Merhaba arkadaşlar. Bugün Derimont'un grafik incelemesini yapalım. Şu an itibariyle arkadaşlar Derimont 45-30 seviyelerinde. Önümüzdeki önemli bir direncimiz var. Orası da 46-30 seviyeleri. Bu 46-30 direncini geçebilirsek arkadaşlar önümüz açılır. Buraya geçemezsek yeniden aşağıda 30 yani 40 lira seviyesine kadar bir geri çekilme yaşayabilir. Buraya geçersek 46 30'u geçersek önümüzdeki dirençlerimiz 50, sonrasında 53 ve 59 lira seviyelerine, dirençlerine gitmek isteyebilir. Dediğim gibi 46-30 üzerinde kalıcı kapanışlar yapmamız gerekiyor. Haftalık kapanışlar yapmamız gerekiyor ki yükseliş hareketi Derimont'ta devam edebilsin. Değilse yeniden düzeltmeler yaşayabilir. Burada önemli destek seviyemiz 37-53 seviyesi. Yani 200 günlük hareketli ortalama. Bu 200 günlük hareketli ortalamayı kırarsak, aşağı yönlü kırarsak aşağıda 33 34 seviyesine çekilebiliriz. Kısa vadeliler için düşüşler sıkıntı olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Bol kazançlar diliyorum. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hayırlı akşamlar.